Yapay yer çekimine sahip ilk uzay oteli, iki bin yirmi beş yılında açılıyor. Bu konseptle birlikte, uzayda konaklama ve tatil yapma deneyimi, bilim kurgu ya da hayal olmaktan çıkacak. Teknolojinin geldiği nokta, deyim yerindeyse, insanın aklını başından almaya yetiyor. Üstelik, her geçen gün meydana gelen teknolojik gelişmelere alışmış olmamıza karşın, hala şaşılacak birçok teknolojiyle karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi de, dünyanın ilk uzay oteli açılacak. Üstelik, öyle uzun yıllar sonra değil. Birkaç yıl içinde bunu deneyimlemek mümkün olacak. Çünkü, bu otel iki bin yirmi beş yılında açılacak. Yaklaşık olarak, dört yüz kişinin konaklayabileceği uzay otelinde, mutfak, restoran ve sinema gibi alanlar mevcuttur. Kısacası, ortalama bir otelde tatil yaparken, ihtiyaç olabilecek tüm faktörler, uzay oteli için de düşünülmüş. Peki, uzayda bu kadar gelişmeye nasıl başladık? bin dokuz yüz elli yedi yılında, uzaya Sovyetler Birliği tarafından gönderilen ilk canlı, Laika adında bir köpekti. Uzay serüveninde, uzaya ilk giden insan olma unvanı ise, Yuri Gagarin'e aittir. Uzay araştırmalarındaki gelişim hızla devam ediyor ve on sekiz Mart bin dokuz yüz altmış beşte uzay boşluğundayken, uzay aracından dışarı çıkan ilk insan, Sovyetlerden Alexei Leonov oluyor. Uzay bilimi, daha ne kadar gelişebilir derken, şimdilerde uzay oteli projesi konuşulur oldu. Geçen yıllarda düzenlenen iki bin on altı Uluslararası Kişisel ve Ticari Uzay Uçuşları Sempozyumunda konuşan şirket sözcüleri, iki bin yirmiden itibaren uzaya turist taşıyacaklarını açıkladılar. Nitekim Bigelow Aerospace şirketi, uzaya hafif yükle ucuza çıkmak için, şişme uzay modülleri geliştiriyor ve bunlardan birini uzay istasyonunda test ediyor. iki bin on beş Eylül ayında, NASA'dan emekli olan, Michael Suffredini tarafından kurulan Axiom Space de, ileride özel uzay istasyonu inşa etmek üzere, kendi modüllerini geliştirmek istiyor. Şirketin balon gibi şişen Beam modülü, çoktan uzayda test ediliyor ve uzay istasyonu emekliye ayrıldığı zaman, şişme modüller, yeni istasyon için çok ucuz bir alternatif olacak. Hatta, Mars'a insan götürecek ilk geminin yaşam alanlarını da, geminin hafif olması için, şişme modüllerden inşa etmek mümkündür. Bigelow, şişme uzay modülü, uzay istasyonu hava kilidinde test ediliyor ve laboratuvar olarak kullanılıyor. Uzay istasyonunun, Bigelow modülünü test etmesinin en büyük sebebi, bilimsel araştırmalardır ama sadece uzayda yaşam araştırmaları değil. Sonuçta, NASA'nın, zaten uzayda yaşam deneyimi var. Uzay istasyonunda bir yıl kalan Scott Kelly olmak üzere, birçok NASA astronotu, uzayda bir yıla yakın süre geçirdi ve yerçekimsiz ortamda yaşamı test etti. Ancak, NASA, yörüngede insan bulundurma işini, uzay oteli şirketlerine bırakınca, gözünü ve bütçesini Mars'a insan göndermeye odaklayabilecekti. Otelcilikten uzay turizmine geçmeye hazırlanan Robert Bigelow, konuyla ilgili açıklamasında şunları söyledi.
Özel sektör topluluğu olarak bunu başarırsak, NASA sadece tek noktada değil, yörüngedeki birçok noktada, büyük miktarda para tasarrufu sağlayacaktır. Bigelow'un Beam modülü, şu anda uzay istasyonunda test ediliyor ve iki bin on sekizde modül yerinden sökülünce, uzay istasyonunda boşalan hava kilidine, Axiom Space'in geleneksel metalik modülü takılacak. Bu arada, Bigelow şirketi de, iki tane B üç yüz otuz modülünü uzayda birleştirip, dört kişilik ilk uzay oteli inşaatını tamamlayacak. Şişme modüllerde, üç otel görevlisi de kalacak. Otelde kalacak zenginleri ise, Elon Musk'ın SpaceX şirketinin geliştirdiği, iki mürettebat kapsülü taşıyacak. Bigelow, kendi modülünü iki bin on sekizde çıkaracak ama Axiom Space modülü, uzay istasyonuna iki bin yirmiden önce kenetlenmeyecek. Ancak bu modül, uzay istasyonu iki bin yirmi beşte emekli olana kadar kullanılacak. iki bin bir yılında, Dennis Tito, uzay oteli sektörünün önünü açmak için, uzay istasyonuna Soyuz uzay kapsülüyle uçmuş ve yirmi milyon dolar karşılığında, gezegenin ilk uzay turisti olmuştu. Tito'dan sonraki on yıl boyunca, dünya zenginleri uzay istasyonuna konuk oldular. Bu yolculuklar, iki bin on birde son buldu. Bununla birlikte, uzay turizmini yeniden canlandırmak isteyen, NASA Başkanı ve eski astronot Charlie Bolden, uzay oteli açıklamasında, canlı bir kullanıcı topluluğu, geleceğin uzay istasyonlarının uygun maliyetli ve ekonomik olmasını, garanti altına alacaktır dedi. Bu noktada, Bigelow'un dahis bir tasarıma sahip olan, şişme modüllerinin, hem uzay istasyonunda, hem de asteroid madenciliği için kurulacak ay üslerinde kullanılacağını belirtelim. Ayda atmosfer yok ve bu yüzden, uydumuzun yüzeyini mikrometeor yağmurları, delik deşik ediyor. Bunlar, bir astronotun başlığını, kapalı ay kamyonlarını ve ay üslerinin camını, mermi gibi delebilir. Üstelik, Ay'a giden Neil Armstrong ve arkadaşlarının da, ölümden kıl payı kurtulmuş olabilecekleri düşünülüyor, çünkü, son ölçümlere göre, Ay'da tehlikeli mikrometeor yağmuru, sanılandan yüz kat sık gerçekleşiyor. Bu önemli bilgiyi, bize iki bin dokuzdan beri, Ay'ı araştıran, Ay yörünge keşif aracı L O R sağladı. L O R sondasının çektiği on dört bin fotoğrafı, arka arkaya ekleyip, animasyonlu GIF yapınca, Ay yüzeyinin, mikrometeoritlerle kısa sürede delik deşik olduğu görüldü. Emerson Spierer ve ekibi, Nature'da yayınlanan araştırmasında, L O R uydusunun, Ay'da iki yüz yirmi iki yeni krater tespit ettiğini söyledi. Bu kraterlerin çapı, bir metre ile elli metre arasında değişiyor. elli metre, zaten bomba sayılır. bir metrelik krater ise, basit bir ay üssünü yok etmek için yeterlidir.
Ancak, asıl tehlike, mermi gibi ölümcül mikrometeorlardır. Düşünecek olursak, ayda son yedi yılda, uydudan görülecek kadar, büyük iki yüz yirmi iki yeni krater oluştuysa, ay yüzeyine günde kaç milyon mikrometeor yağıyor acaba? Sadece bu değil. Bir de krater oluşurken, yukarı sıçrayan erimiş taş damlalarının yol açtığı, mini kraterler var. Lore, bunlardan kırk yedi bin tane saydı. Ders kitaplarında yazanları hatırlayın. Derler ki, ayda deprem olmaz ve atmosferde yok. Bu yüzden, ay yüzeyi, dört milyar yıldır değişmeden kalmıştır. Bu bilgiler yanlış anlatılmıştır. Bilim insanları, sözünü ettiğimiz mikrometeor yağmurları yüzünden, ay yüzeyinin her seksen bir bin yılda ve mikro ölçekte, tümüyle yenilendiğini buldular. Kısacası, seksen bin yıl sonra, Apollo astronotlarının, ikonik ayak izleri bile, ay yüzeyinden silinmiş olacak. Bu sebeple, aydaki şişme modüller, kalın bir zırha sahip olmak zorunda, yoksa, mikrometeor yağmurları, odaların duvarını delebilir. Ancak en iyisi, ay otellerinin üstünü, Alacahöyük gibi toprakla örtmek. Bu doğal kalkan, astronotları koruyacaktır. İnsanlar, uzaya yerleşmek için, bütün engelleri aşabilecek mi? Aşarsa, bunu ne kadar geliştirebileceklerini merak ediyor musunuz? Kim bilir, belki daha da ileride, ayın yüzeyine bir otel kurulur. Videolardan, anında haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.